Başlamış. Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber takipçilerimizden saklanç çekeceğim. Bu kişiyi de C R vermeyi unuttum ama C R'yi vereceğim. C R ne demek bilmiyorum. Yani videonun aynısını yapmak için sanırım. Arkadaşlar şimdi biraz önce özel dünyayı herkese açtığımda tanımadığım kişiler dünyama geldi. Ee, ve bu ev kimin diyecekler, beni aramaya çalışırlar. Bunu da Joker verdi bu arada. Çok güzel. Ben onun Flower verdi. Binek. O, bu da binek. Çekilişini yapacağım bunun arkadaşlar. Çekilişini yapmamı istiyorsanız abone olun, bir de beğenin. yüz abonemiz olmuş. Teşekkürler. Jimnastik yarışması videosu çekeceğim şu Vanilla, Joker ve Yağmur'la. Yağmur çok yüklüyor bunu. Arkadaşlar şimdi e, petimizi çekelim isterseniz. Yoksa petimiz görünebilir. Bütün petlerimi beşinci seviye yapmaya çalışıyorum. Allah kahretmesin. Arkadaşlar bir tane kişiye küfür ettiydim. O da bana durduk yere küfür etti. Ha, şunu satalım istiyorsanız. Sattım. Sonunda sattım abi. Abi arkadaşlar şimdi gidelim. Biz nereye saklanacağımıza bakalım. Süpürgeyi çıkaralım. Süpürgeyle kaçacağım ben de. Süpürgem gibi. Onu ben çok sevdiğim için onun videosunun aynısını yapıyorum. Biraz sesini açık ses yapıyorum. Arkadaşlar. Şu sesini kısayım ya. Kapandı. Oluyor. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ben robotun bir dakika tek renk yapalım arkadaşlar. İlk önce e, çarkımızı diğer telefonlardan çevirelim.
Arkadaşlar şimdi Google'a giriyoruz. Ekranı çeviriyoruz. Görün. Yani gösterebilsek. Girdim. Çark. Çevir. Çark çevirme. Tamam. Ben bu oyunu çekilişlerden de görüyorum. Çark çeviriyorum. Arkadaşlar şuna tıklanıyor mu? Nerede? Ne? Pembe. O sırada arkadaşlar sizle sohbet edeyim. Pembe. Siyah. Kahverengi. Gri. Oldu bence. Bir de ne yapayım arkadaşlar? Ee, başka ne renk? Kırmızı, kırmızı. Beyaz. Tamam, başlayalım. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Dönüyor arkadaşlar, dönüyor, dönüyor. Kırmızı çıktı. Tamam, kırmızı çıktı arkadaşlar. Şimdi kırmızı bir yere saklanmamız lazım. Hmm. Anne verme artık. Hayır ya. Ya durur bir yere. Nasıl? Hmm. Şimdi dünyanın en hızlı açıyorum arkadaşlar. Hı. Online.
Bakın ben şu anda süper şarkı. Abi iki kişi geldi. Aha dev geldi. Bir sürü kişi geliyor. Bu arada kaybeden Ender'li petini satın ve değil bir tane petini satacağız özel. Robotunu da satabilirim bilmiyorum. Ana robot evi gelmiş. Aha bir sürü kişi geldi arkadaşlar. Takipçilerim de olabilir bu. Kuşların gürültüsü. Anne kuşların gürültüsü. Arkadaşlar şu an şuradan bakabilirim. İşte daha güzel bir yere saklansaydım. Göremiyorum. Şuradan görebilirdim. Hadi hadi hadi. Aha biri bizi arıyor sanırım. Yükledim ya. Yok. Sen de videomu bozma. Bak bozdu sandım. Oha bir araba çıkardı. Biz araba çıkarmamız yasak değil mi? Süpürge çıkarabiliriz ama. Ama önce süpürgelerimizden şunu çıkaralım. Biletlerini süpüreceğiz. Ana kimseye değmedim. Bir şey demiyorum. Ay nasıl düştü. Allah niye değdim? Bir tane bir tane değme hakkımız var. Allah. Sandım ama Jenny'e de değmiştim, o sayılmıyor. Allah. Tuta. Yeni öldürdü. Şampiyon ben oldum. Kimse beni görmedi sanırım. Şimdi arkadaşlar onlar görmeden Bulduğumuz yere gitmemiz lazım. Orada o ses sanırım dışarıdan geldi arkadaşlar. Dışarıda çok oyuncak veya şey yok. Martılar yere düşmüş olabilir dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, ben bir lavaboya geliyorum.